Yüreğimi yakan bir dava geçenlerde Yargıtay e, Ceza Kurulu bir davada bir kadın cinayetinde, Hatice Kaçmaz kadın cinayeti, bakınız, e, on üç Eylül iki bin on dörtte uygulanan olan bir cinayet, e, davalar sürmüş, sonra Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na gelmiş. Alınan karar şu. Alınan karar şu. Diyor ki Hatice Koçmaz'ın ismini vermeyeyim katilin. Katili tarafından öldürülmesinde eğer evlilik teklifini kabul etseydi bu cinayet olmayacaktı diye katile ceza indirimi uygulanmasını Yargıtay kabul etmiş. Yani kendi geleneğimizde de, modern hukukta da her yerde kadının evlenme hakkı kutsal bir haktır. Diyor ki Yargıtay bu şeyde. Ya evlenme teklifini kabul etseydi bu cinayet olmayacaktı. Dolayısıyla ceza indirimi veriyor katile. Size şunu taahhüt ediyorum. Eğer bir kadına, kadının canına, hayatına biri kastetmişse, Gelecek Partisi iktidarında asla herhangi bir indirim uygulanmayacaktır. İbret olsun diye. İbret olsun diye de Türk Ceza Kanunu'nun ilgili hükümleri de en ağır cezalara muhatap kılınacaktır.